Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tam sayılarda çarpma işlemi. Aynı işaretli iki tam sayının çarpımı daima pozitif işaretlidir. Yani artı ile artının çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı yine artıdır. Zıt işaretli iki tam sayının çarpımı ise daima negatif işaretlidir. Artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı eksi işaretlidir. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapalım. Artı 4 ile eksi 8'i çarpıyoruz. Artı ile eksinin çarpımı eksi, zıt işaretli olduğu için 8 kere 4 32. Eksi ile eksinin çarpımı artı 7 kere 9 63. Tam sayılarda toplama işlemi yaparken iki tane eksi yan yana geldiğinde ikisini de artıya çeviriyoruz dememizin sebebi aslında eksi ile eksinin çarpımının artı olmasından kaynaklanıyor. Diğerine geçtim. Eksi 6 ile artı 3'ün çarpımı. Eksi ile artının çarpımı. Eksi 6 kere 3 18. Artı ile artının çarpımı artı 5 kere 2 10. Artı 12 ile eksi 7'nin çarpımı. Artı ile eksinin çarpımı zıt işaretli negatif 7 kere 12 84. Eksi ile eksinin çarpımı artı 8 kere 15 120 olarak buluruz. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Birden fazla işlem olduğunda yine ikili bir şekilde çarpabiliriz. Artı 2 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi 2 kere 3 6. Eksi 6 ile artı 4'ü çarpıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi 6 kere 4 24. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4 kere 5 20. Artı 20 ile eksi 3'ü çarpacağım. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 kere 20 60. Eksi 60 olarak sonucumuzu bulacağız. Yine birden fazla işlem var. 4 tane işlemim var. İlk başta burayı çarparım. Eksi ile artının çarpımı eksi 1 kere 2 2. Burayı da kendi arasında çarpabilirim. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4 kere 5 20. Artı 20 ile de eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi 2 kere 20 40 olarak sonucumuzu buluruz. Eksi 3'ten artı 4'e kadar olan tam sayıların çarpımı. Eksi 3'ten artı 4'e kadar olan eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3, artı 4. Çarpma işlemi yaparken dikkat ediyorum ki 0 var. 0 ile bir sayıyı çarptığım zaman sonuç daima 0 olduğu için buradaki bütün işlemleri yutar ve sonucu 0 yapar. Hiç çarpma işlemi yapmamıza gerek yok.
Artı 2 ile artı 6 arasındaki, ikisinin arasındaki sayılar artı 3 çarpı artı 4 çarpı artı 5. Buradaki sayıların hepsi pozitif işaretli. Artıların çarpımı artı 3 kere 4 12. 12'yi 5 ile çarptım. 60 olarak sonucumuzu bulmuş oluruz. Çarpımları eksi 10 olan iki tam sayının toplamları en az kaçtır? Çarpımı eksi 10 olan sayıları tespit ediyorum. Eksi 1 çarpı artı 10, eksi 2 çarpı artı 5, bir de bunların tersi artı 1 çarpı eksi 10, artı 2 çarpı eksi 5. Toplamı en az kaç olur diyor. Burayı topladım. Artı 10 ile eksi 1'i topladım. Artı 9. Artı 5 ile eksi 2'yi topladım. Artı 3. Artı 1 ile eksi 10'u topladım. Eksi 9. Artı 2 ile eksi 5'i topladım. Eksi 3. Benden en az dediği için arasındaki en küçük sayı eksi 9'dur. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde verilmeyen değerleri bulalım. Artı 4 ile bir sayıyı çarpmışım, eksi 12 bulmuşum. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. 4 kere 3 12 olduğu için kutu buradan eksi 3 çıkar. Eksi 8 ile bir sayıyı çarpmışım, eksi 6, eksi 56 bulmuşum. Eksi ile artının çarpımı eksidir. 8 kere 7 56'dır. Üçgeni 7 olarak bulurum. Bir sayı ile eksi 6'yı çarpmışım, artı 30 bulmuşum. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 6 kere 5 30'dur. Bir sayıyla artı 9'u çarpmışım, sonucu artı 72 bulmuşum. Artı ile artının çarpımı artıdır. 9 kere 8 72'dir. Tam sayılarda çarpma işleminin özellikleri. Arkadaşlar tam sayılarda çarpma işleminin değişme özelliği vardır. Yani iki tam sayıyı çarpma yerlerini değiştirsen de sonucu yine aynı olur. Artı 3 ile eksi 5'i çarptım. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 3 kere 5 15. Eksi 5 ile artı 3'ü çarptım. Eksi ile artının çarpımı eksi 3 kere 5 15. Baktım sonuçları aynı ve değişme özelliği vardır derim. Tam sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliği vardır. 3 tam sayıyı çarparken önce ikisini çarpıp sonra diğerini çarpmamla, önce son ikisini çarpıp daha sonra ilkini çarpmam arasında fark var mı diye kontrol ediyorum. İlk baştakini çarpıyorum. Eksi 2 ile artı 3'ü çarpıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi 2 kere 3 6. Sonra da eksi 6 ile eksi 4'ü çarpacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 6 kere 4 24.
Diğerinde ise önce sağ taraftaki parantezi yapıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 kere 4 12. Eksi 12 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 2 ile eksi ile eksinin çarpımı artı 2 ile 12'yi çarptım 24. Baktım sonucu yine aynı buluyorum ve tam sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliği vardır diyorum. Bir diğeri tam sayılarda çarpma işleminin etkisiz elemanı vardır ve 1'dir. Ben 1 ile hangi sayıyı çarparsam çarpayım sonuç o sayının kendisine eşittir. Eksi 9 ile 1'i çarptım eksi 9. 1 ile artı 4'ü çarptım artı 4. Yani etkisiz elemanımız var ve 1'dir. Tam sayılarda çarpma işleminin yutan elemanı vardır ve 0'dır. 0 ile bir sayıyı çarptığım zaman her zaman sonucu 0 bulurum. Artı 8 ile 0'ı çarptım 0. 0 ile eksi 5'i çarptım 0. Bir diğer arkadaşlar tam sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkartma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Ben burada artı 3'ü parantezin içine dağıtırsam artı 2 ile ve eksi 4 ile çarparsam artı 3 çarpı artı 2 artı 3 çarpı eksi 4 olur. Artı ile artının çarpımı artı 2 kere 3 6. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 kere 4 12. Artı 6 ile eksi 12'yi toplarsam cevabım 12'den 6 çıktı. 6 büyüğün işareti eksi 6. Bu işlemi dağılma özelliği olmadan yapsaydık önce parantez içi artı 2 eksi 4 daha zıt işareti 4'ten 2 çıktı 2 büyüğün işareti eksi eksi 2 ile de 3'ü çarparsam sonucu eksi 6 buluyorum ve sonucun aynı olduğunu görüyorum. Aynı olayı çıkartma işlemi üzerine de yapabilirim. Buradan artı 5'i dağıtıyorum. Artı 5 çarpı eksi 7. Eksisini koyuyorum ortaya. Artı 5 çarpı artı 3. Kontrol ediyorum. Artı ile artının çarpımı, artı ile eksinin çarpımı eksi 7 kere 5 35. Artı ile artının çarpımı artı 3 kere 5 15. Eksi 35 eksi artı 15. Bu eksi ile artıyı yer değiştirebileceğimizi söylemiştik önceki derslerimizde. Eksi 35 artı eksi 15. Aynı işaretli işaret yokmuş gibi topluyorum, ortak işareti koyuyorum. 35, 15 daha 50. Sonuca ortak işaret eksiği koyuyorum. Dağılma olayını yapmadan önce bu işlemi yapacak olursak arkadaşlar, burada şu eksi ile artıyı yer değiştiriyorum. Eksi 7 artı eksi 3 diyorum. Aynı işaretle topluyorum. Eksi 10. Eksi 10'u artı 5 ile çarpıyorum.
Artı ile eksinin çarpımı eksi 5 kere 10 50. Aynı sonucu olduğunu görüyorum ve tam sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkartma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır diyoruz. Tam sayılarda çarpma işlemini modelle gösterme. Önce sayı doğrusunda modelle göstermeye bakalım. Sıfırdan başlamış, sola doğru 2 gitmiş, eksi 2. Sola doğru hala 2 gitmiş, eksi 2. Sola doğru hala 2 gitmiş, eksi 2. Sonucumuzu eksi 6 bulmuşuz. Yani 3 defa eksi 2'yi çarpmışız. 3 çarpı eksi 2'dir. Ya da sıfırdan sağa doğru bir tane artı 3 gitmiş. Bir tane daha artı 3 gitmiş. Sonucu artı 6 bulmuş. Yani 2 defa artı 3 gitmiş. Sayma pulları ile modellerken ise burada eksi 2 pulu, eksi 2 pulu ve eksi 2 pulu. 3 tane eksi 2 pulu kullanmış. Sonucumuzu da eksi 6 olarak bulmuş. Burada ise artı 3 pulu, artı 3 pulu, sonucu artı 6 bulmuş. Yani 2 tane artı 3 pulunu kullanmış. Evet, çarpmayla toplama çıkartmayı karıştıracak şekilde örneklerimizi çözelim bakalım. Artı 3 çarpı eksi 5 işlem önceliği çarpmaya aittir. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 kere 5 15. Şuradaki artı ve eksiyi yer değiştirebileceğimizi söylemiştik. Artı eksi 9. Aynı işaretli tam sayılarda toplama oldu. İşaret yokmuş gibi toplarım, sonucu ortak işareti koyarım. 15, 9 daha 24. X de eksi olduğu için eksi 24 olarak sonucumuzu buluruz. Diğer örnekte ise işlem önceliği çarpmaya aittir. Önce buradaki çarpmayı yaparım. Artı ile artının çarpımı artı 4 kere 2 8. İşlemi sırasıyla yazarım. Artı 17 eksi artı 8. Bu eksiyle artıyı yer değiştirebileceğimizi söylemiştik. Bu da artı 17 artı eksi 8'dir. Zıt işaretli büyükten küçüğü çıkar, büyüğün işaretini koy. 17'den 8 çıktı. 9, büyük 17 işareti artıdır. Evet, eksi 6 küçüktür x küçüktür eksi 2 ve 0 küçüktür y küçüktür 4 olduğuna göre x çarpı y'nin en büyük değeri kaçtır? Ben buradan x'in alabileceği değerleri tespit ederim. Eksi 6 ile eksi 2 arasındaki tam sayılar. Eksi 5, eksi 4, eksi 3. Ve y'yi tespit ederim. 0 ile 4 arasındaki tam sayılar. Artı 1, artı 2, artı 3'tür. X çarpı y'nin en büyük değeri olması için istersem hepsini tek tek çarpar yorumlarım ya da mantığımı çalıştırırım. Sıfıra en yakın çarpım olması lazım. Dolayısıyla en küçük çarpım eksi 3 ile artı 1'in çarpımı, bu da eksi 3'tür.
Evet değerli öğrencilerim, bu konuyla ilgili kazanım testlerini çözelim. Eğer yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Daha sonra yeni nesil testini çözelim. Eğer yanlışımız var ise yine video çözümlerine bakalım. Okuryazar Dijital Dershane'yi arkadaşlarımıza önermeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.